Merkezi İşlem Platformu tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere merkezin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Merkezi İşlem Platformu'nu masa üstünde bulunan kısa yolundan açıyoruz. Programın ana ekranındaki bayi listesi menüsünde şu anda çevrim içi ve çevrim dışı olan bayilerinizin listesini görebilirsiniz. Bu liste bayi adı, kredi, bakiye, toplam limit, çevrim içi olduğu tarih ve bayinin I P adresinden oluşur. Onun yanında fatura sorgu listesi bulunmaktadır. Fatura sorgu listesi, bayileriniz tarafından yapılan fatura sorgularının anlık olarak burada gözükmesini sağlar. Bekleyen işlemlerde kredi kartı işlemleri, havale E F T işlemlerini görebilirsiniz. Bakiye talepleri ekranından bayiler tarafından sizden talep edilen bakiye yüklemeleri listesi gözükür. Merkezi İşlem Platformu'na bayi ekleyebilmek için bayi işlemleri menüsünden bayi tanımlama ekranına giriyoruz. Burada gerekli olan bayi bilgileri ve bayi yetkilisi bilgilerini doldurarak işlemi tamamla butonuna bastığımızda bayimizi eklemiş oluruz. Şimdi sisteme daha önceden eklemiş olduğumuz demo bayisini aktif hale getirelim. Demo bayisi oturum açtığında Merkezi İşlem Platformu'nda bulunan çevrim dışı bayiler listesi çevrim içi olarak güncellenip demo bayisinin I P adresi sağ tarafta bulunan bloğa yerleşecektir. Gördüğünüz gibi şu anda demo bayisi çevrim içi durumda. Örnek olarak bir tane fatura sorgulayalım. Fatura sorgu sonucu anında fatura listesine yerleşecektir. Örnek bayimizden bir de bakiye talebi isteyelim. Bayimizin bakiye talebi bakiye talepleri listesine düştü. Bu bakiyeyi onayladığımızda bayimizin bin T L olan bakiyesi iki bin T L olarak güncellenecektir. Ve artık bayimiz sistemdeki bakiyesini kullanarak fatura ödeme işlemleri yapabilir. Örnek bir fatura ödeme işlemi gerçekleştirecek olursak, sorguladığımız faturayı faturalara online öde butonuna bastığımız anda Bayi işlem platformu işlemi tamamlayacaktır. Yapılan işlem Merkezi işlem platformunda bayinin bakiyesinden anında düşecektir. Aynı zamanda raporlara girdiğimizde tüm kurumları ve bekleyen tüm durumları seçip hangi bayilerden gelen işlemleri göreceğimizi seçip rapor döküm butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bayinin tahsil ettiği faturalar burada listelendi. Bu faturaları seçip ödendi, ödenmişe aktardığımızda artık sizin bayiniz kendi raporlarına girdiğinde bu faturaların ödenmiş olduğunu görecektir. Şimdi bir de bu işlemleri alt merkez programından inceleyelim. Merkez girişimizi yapıyoruz ve alt merkezin raporlarını kontrol ediyoruz. Raporlama işlemine girdiğimizde yine aynı şekilde kurumları ve durumları seçiyoruz. Ancak bayiler listesine geldiğimizde bayiler listesinin boş olduğunu görüyoruz. Çünkü Merkezi İşlem Platformu tarafından alt merkeze herhangi bir bayi inceleme yetkisi atanmamış. Şimdi bu alt merkezin yetkilerini gözden geçirelim. Atanan bayiler listesi şu anda boş olduğu için bir bayi ataması gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bayi ataması yapmak için bayiler ve kurumlar listesinden bayi adını seçiyoruz. Daha sonra tüm kurumların raporlarını veya tek bir kurumun raporlarını alt merkezimize gösterebiliriz. Göstermek istediğimiz raporlar telekomünikasyondan Türk Telekom raporlarını ekliyoruz. Artık alt merkezimiz demo bayisinin sadece Türk Telekom kurumundan yapmış olduğu fatura ödeme işlemlerini görebilecektir. İşlemi tamamla diyoruz ve alt merkezimize tekrardan giriş yapmamız gerekiyor.
Tekrar raporları incele dediğimizde tüm kurumları seçtik. Durumlar seçildi. Ve artık bayiler listesinde demo bayisinin tanımlı olduğunu görüyoruz. Rapor döküm dediğinde tanımlanmış bayi tarafından ödenen faturaları görebilmektedir. Son olarak Merkezi İşlem Platformu'nun ayarlarını kontrol ediyoruz. Genel ayarlara girdiğimizde ilk önce karşımıza komisyon ayarları çıkıyor. Komisyon ayarlarında bir bayinin fatura tahsilatı yaptığında işlem başına kaç kuruş komisyon alınacağı, havale E F T yaptığında ne kadar komisyon alınacağı ve kredi kartı ödemesi yaptığında kaç lira veyahut da yüzde kaç komisyon alınacağını seçebiliriz. Alt tarafında bulunan ekle butonunu kullanarak herhangi bir kurum tipinden, herhangi bir kurumdan varsayılandan farklı olarak ne kadar komisyon alınması gerektiğini seçebiliriz. Artık tüm fatura ödemelerinden işlem başına yirmi beş kuruş alındığı halde Başkent elektrik ödemelerinden işlem başına yetmiş kuruş alınacaktır. Bayi özel komisyon menüsünde hangi bayiden ne kadar komisyon alınacağı tayin edilebilir. Bayi adımızı seçiyoruz. Fatura işlemlerinden bir lira, havale E F T'den üç lira, kredi kartının ödemesinden beş lira komisyon alınacağını seçtiğimizde artık demo bayisinden bu komisyon tutarları tahsil edilecektir. Başvuru ayarlarından A D S L kampanyalarını düzenleyebilirsiniz. G S M T L ayarlarından operatöre göre kontör yükleme ayarlarını ve bunlardan alınacak komisyonları belirleyebilirsiniz. Görünüm ayarlarından herhangi bir bayiniz oturum açtığında bayi programının nasıl görüneceğini seçebilirsiniz. Güncelleme ayarlarından bayi programının güncelleme seçeneklerini düzenleyebilirsiniz. Yazdırma ayarlarından bayilerinizin çıktı alma şeklini değiştirebilirsiniz. Ses ayarlarından size gelen bildirimlerin uyarı tonlarını değiştirebilirsiniz. E-posta ayarlarından ise A D S L başvurularının hangi mail adresine geleceğini tanımlayabilirsiniz. Merkezi İşlem Platformu'nun diğer özellikleri hakkında daha detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz.